Kıymetli Bakanım, değerli milletvekillerim, bizler iki bin yirmi sekiz ve iki bin yirmi dokuz hedefi için yola tekrar koyulmuş AK Parti Denizli Teşkilatı'yız. Allah'ın izniyle iki bin yirmi sekiz yılında önce Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı Cumhurbaşkanlığı seçiminde açık ara birinci yapacağız. Aynı gün yapılacak milletvekili seçiminde AK Parti Denizli listesini yine teşkilatımızın gücüyle açık ara birinci yapacağız. Biz her seferinde, her misafirimizin geldiğinde bu hedefleri teşkilatımızla birlikte paylaşıyoruz. İnşallah iki bin yirmi sekiz yılında Sayın Cumhurbaşkanımızı yeniden Cumhurbaşkanı seçtikten ve AK Partimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeniden çoğunlukla uğurladıktan sonra Denizli'mizden hedefimiz iki bin yirmi dokuz. Sayın Bakanım, bu dönem Denizli'de üç belediye başkanımız var. iki bin yirmi dokuzla ilgili hedefimiz Allah'ın izniyle yirmide yirmi yapmak. Önce bu dönem aldığımız Çameli'yi tekrar geri alacağız, tekrar alacağız. Baklan'ı tekrar alacağız. Babadağ'ı tekrar alacağız. Ama emaneti geçici bir süreliğine verdiğimiz önce Acıpayam'ı geri alacağız. Serinhisar'ı geri, al-, geri alacağız. Talas'ı geri alacağız. Kale'yi geri alacağız. Beyağac'ı geri alacağız. Çalı, Baklan'ı, Çivril'i, Honaz'ı, Güney'i Allah'ın izniyle tekrar geri alacağız. Bozkurt'umuzu ve Çardağ'ımızı yeniden AK Partili belediye başkanlarıyla tanıştıracağız. Ve hepsinin ötesinde bu ilçelerden elde ettiğimiz o kuvvetli rüzgarla birlikte Denizli'mizin merkezindeki önce Pamukkale'yi tekrar geri alacağız. Akabinde benim de bir önceki dönem kurucu belediye başkanlığı yaptım. Çiçeğimiz, prensesimiz dediğimiz Merkez Efendi'yi Allah'ın izniyle geri alacağız. Tüm bunların üstünde başta Nihat Zeybekci Bakanımızın iki bin dört yılında başlatmış olduğu hizmet kervanının başladığı yeri, yani Denizli Belediyesi'ni, yani yeni adıyla Denizli Büyükşehir Belediyesi'ni, yani çatımızı Allah'ın izniyle iki bin yirmi dokuz yılında yeniden geri alacağız.
Sayın Bakanım, Denizli'de Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin emlak vergisindeki fahiş artı zulmetmek, zulmetmekten başka yaptıkları hiçbir şey yok. AK Parti döneminde yapılan hizmetlerin üstüne bir taş koydukları yok. Onun için bizler yeniden yola çıkıyoruz. otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte verdiğimiz emanetleri zor olsa da, ah zor olsa da, dağlar duman, kar kış olsa da geri alacağız inşallah.
Komutanlarımızın burada ne kadar başarılı çalışmalarla denizimizin güvenliğini, huzurunu sağladığını hep beraber değerli bakanımızın tabii ki e, önderliğinde sağlandığını hep beraber görmüş olduk. Bu arada değerli bakanımız tabii ki heybesi dolu geldi. Yine denizimize birçok burada müjdeleri de olacaktır birçok çalışmalarda. Sayın Nihat Bakanımız ve il başkanımız, vekillerimizin de gayretleriyle denizimizde yapılması gereken, merkezi iktidarımızın yapması gereken birçok burada yatırımı da inşallah hep beraber yapacağız. Biraz önce çok değerli il başkanım, çok değerli önemli hedefler koydu. Bu hedefler çerçevesinde değerli bakanım biz burada büyük bir aile olarak Sayın Genel Başkan Yardımcımız, Gökhan Bakanımız, il başkanımız, milletvekili arkadaşlarımız ve bütün teşkilatımızla birlikte hep birlikte Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın koymuş olduğu Türkiye yüzyılındaki hedeflere doğru emin adımlarla, hızlı adımlarla durmak yok, yola devam diyerek yürüyoruz ve koşuyoruz Allah'ın izniyle.
Bütün hizmetlerimizi, bütün başarılarımızı, dosta güven, düşmana korku salan bütün icraatlarımızı sizlerin birlik ve beraberliğiyle, kardeşliğiyle başardık. İnşallah yine bu zaferin müjdesi olan birlik ve beraberliğimizi daha güçlü bir şekilde geleceğe taşıyacağız. Sayın Bakanım, Denizli'mizin her sokağında, her caddesinde, pazarında, bakkalında, çakkalında, manavında, kasabında, her evinde Ak Dava'nın ak yol arkadaşları gelecek umudumuzu, gelecek hayallerimizi canlandırıyor, yeşertiyor. İnşallah iki bin yirmi sekizin yirmi dokuzun zaferini de bu birlik beraberlik tablosunda görüyoruz.
Efesi Nihat Zeybekci. Ege'nin Efesi Nihat Zeybekci.
Allah razı olsun. Genç, gençler İçişleri Bakanımızın yanında böyle demeyin. Sonra havaya gireriz, başımıza iş alırız. Çok teşekkür ediyorum. Denizli'ye gelmeleri, ziyaret etmeleri Denizli'de gerek İçişleri Bakanlığımız, gerekse e, emniyet ve jandarma ile ilgili faaliyetlerimiz için büyük katkısı olacaktır. Biz her zaman bir araya geliyoruz. Gerek il başkanım, gerekse milletvekillerimiz gereğini söyledi. Saydığı ilçeleri il başkanımızın, biz o ilçelerin tamamını ve bu il belediyesini birlik, beraberlik, kardeşlik, samimiyet ve inançla aldık. Her birini tek tek aldık. Eğer alamadıysak kabahat bizimdir, onu kabul ediyoruz. Allah'ın izniyle iki bin yirmi sekizde önce bir zaferi kutlayacağız. iki bin yirmi dokuzda da yeniden bu millete hizmet etmek ve hizmetkar olmayı Allah'ın bir lütfu olarak gören o anlayış yeniden belediyelerimize kavuşacak inşallah. Ben tekrar bakanımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Mehmet'im sevinin başlar yüksekte.
Sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle
Mehmet'im sevinin başlar yüksekte. Ölsek de sevinin, eve dönsek de. Ölsek de sevinin, eve dönsek de. Sanma bu tekerlek kalır tümsekte. Sanma bu tekerlek kalır tümsekte. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, evet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, evet bizimdir.
Sayın Ali Yerlikaya'yı güçlü alkışlarınızla kürsüye arz ediyoruz.
Akgençlik seninle gurur duyuyor. Akgençlik seninle gurur duyuyor. Akgençlik seninle gurur duyuyor.
Sayın Bakanım, Sayın Genel Başkan Yardımcımız, Sayın Milletvekillerimiz, değerli AK Parti İl Başkanımız, İl Gençlik Kolları, Kadın Kolları, ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımız ve davamıza gönül vermiş çok kıymetli teşkilat mensuplarımız. Sizleri birliğin, beraberliğin, vatan sevdasının timsali Denizli'mizde hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Değerli kardeşlerim, çeyrek asra dayanan AK Partimiz vesayet düzenine karşı milletimizin dirilişidir.
Suskun Anadolu'nun ötelenmiş mahallelerin, unutulmuş sokakların ayağa kalkışıdır. AK Partimiz milletin yeter sözde, kararda, gelecekte benimdir haykırışının adıdır. Bu davada siyaset sen ben kavgası değil, milletin hayır duası için yapıldı. Çünkü AK Parti siyaseti milletin emanetini milletin hizmetine sunma siyasetidir. Beton duvarlar arasına sıkışan bir siyaset değildir bizimki. Dağları aşan, ovalara ulaşan, yolları açan, köyden kente her yerde milletin derdini dert edinen bir siyasettir. Saysın, hamdolsun bugün Türkiye ayağına vurulan zincirlerden kurtulan, bölgesinde ve dünyada söz söyleyen, sözü dinlenen, karar veren bir ülke haline geldi. Yüzde yirmilerde olan savunma sanayindeki yerlilik oranımız bugün yüzde seksenleri aştı. Artık kimseye muhtaç olmayan, kendi semalarımızı kendi imkanlarında koruyan bir ülkeyiz. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi savunma alanında bağımsız olamayan milletlerin istikballerine güvenle bakabilmeleri mümkün değildir. Bugün yollarımızda TOGG var. Semalarımızda Gökbey helikopterlerimiz, Atak'ımız, Hürkuş'umuz, Hürjet'imiz var. Düşmanlarımızın rüyasını şimdiden kabusa çeviren Kaan'ımız da yolda. Bunlar yerli ve milli seferberliğimizin eserleridir. Değerli dava arkadaşlarım, bizim siyasetimizde ölçü nettir. Halka hizmet, hakka hizmettir. Edirne'den Hakkari'ye, Hatay'dan Sinop'a, Türkiye'nin her köşesini aynı gözle gören ile birlikte dört ilçenin hükümet konağı, on üç emniyet hizmet binası, Kale İlçe Jandarma Komutanlığı, AFAD Hizmet Binası ve AFAD Lojistik Deposu biliyorsunuz tamamlanmıştır. Pamukkale Hükümet Konağı, Çivril ve Buldan İlçe Emniyet Müdürlüğü binaları ve Denizli İl Jandarma Komutanlığı ek binası inşaatı devam etmektedir. Bu yatırımlar büyük ve güçlü Türkiye yolunda Allah'ın izniyle hız kesmeden devam edecektir. Şimdi Bir soluklanalım. Sayın Bakanımız, Genel Başkan Yardımcımız, kıymetli vekillerimiz ve il başkanımız Ankara'da tuttuğunu koparıyor. Bize de geldiler. Dediler ki artık Denizli'ye, Denizli'nin büyüklüğüne, hizmetin hususiyetine yakışır bir Denizli İl Emniyet Müdürlüğü lazım dedi. Allah'ın izniyle de buradan söz veriyoruz. İnşallah onlarla birlikte biz hükümet olarak, İçişleri Bakanlığı olarak bu yaptığımız güzel eserler gibi de Denizli'ye güzel bir Emniyet Müdürlüğü hizmet binasını da kazandıracağız. Bakın, huzur ve güven olmadan kalkınma da olmaz, büyüme de olmaz. İşte bu yüzden biz İçişleri Bakanlığı olarak altı yüz yetmiş beş bin personelimizle Türkiye'nin huzuru için canla başla gece gündüz durmadan duraksamadan çalışıyoruz. seksen bir ilimizin tamamında, kara vatanda, mavi vatanda ve siber vatanda huzurun ve güvenin hüküm sürdüğü bir Türkiye için mücadele ediyoruz. Türkiye yüzyılı güçlünün değil, haklının yüzyılı olacaktır. Milletin kardeşliğine, birlik ve beraberliğine, bu vatanın bölünmez bütünlüğüne göz diken kim varsa güçlü irademiz karşısında yıkılıp gitti. Bu gücümüzden korkanlar, değerli kardeşlerim, bu gücümüzden korkanlar kırk yılı aşkın süreden beri terör belasını üzerimize saldılar. Kendilerinin başaramadığını kardeşi kardeşe kırdırmaya çalışarak yapmaya çalıştılar. Ama yine başaramadılar ve asla başaramayacaklar. Hamdolsun bugün terörsüz bir Türkiye yolunda tarihi bir eşiğe geldik. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin çağrısı ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde terörsüz Türkiye kararlı duruşun adı olmuştur. Biliyorsunuz dün Gazi Meclisimizin çatısı altında Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun ikinci toplantısı gerçekleşti. Bu komisyon terörsüz Türkiye hedefimiz yolunda atılmış tarihi bir adımdır.
Gazi Meclisimizin çatısı altında başlayan bu çalışmalar sadece bugünün değil, yarınların da umudunu yeşertecek, çocuklarımızın huzurlu büyüdüğü, milletimizin güven içinde yaşadığı bir geleceğin temellerini atacak vicdani bir sorumluluk taşımaktadır değerli kardeşlerim. Terörle mücadele, bakın terörle mücadele kolay verilmedi. Bugün terörsüz Türkiye'den bahsediyorsak, bu uğurda fedai can eyleyen aziz şehitlerimizin, kahraman gazilerimizin ve ailelerinin fedakarlıklarını unutamayız. Şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz. Makamları âli olsun. Biz onların emanetine her daim sahip çıktık. Çıkmaya da hep birlikte devam edeceğiz.